Zoe Vel'Koz. Bak Vel'Koz cepte. Zoe cepte. Başka ne var? Ben ne yaptım? Şöyle bir şey, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gülmeyin. Bir. Güzel TP'di. Güzel TP'di.
Good trade. See you, sucker. Ah. <laughs>
Aha, İrelia 1v2 atıyor. Öldü galiba. Atıyor. Çok iyi. Z yürüyor oraya. Dikkat dikkat dikkat. Z yürüyor oraya. Kes kaç kes kaç kes kaç. Kaç kaç kaç.
Ama gerçekten şimdi yeter da. Şu Daisy'yi öldür ya. Öl lan. Lan öl! Öl ulan!
Öyle mi diyorsun? Bir R'ye ölür müsün sen? Flash'ın var. Seni kandırdım ya. İstediğin kadar at flash'ını, öldün kanka. Anti.
Çünkü o gece tırpanı yükü adamlar üstünde. Bak 5'in üstünde de gece tırpanı yükü olsun. Ben bir flash atayım abi. Ultiyle hepsi patlasın. Oy ne güzel hasar veririm var ya. <laughs> Ünlem Cannon.
Nasıl aldı ya?
Zekin cana bak, zıplasa ne olur ki? Gel şu kuleye vur ya. Zıplasan ne olacak ki? 13 canım var zaten. Aha. Koydum arkanı.
Nice. Boş.
Vay mi geliyor? Ne yapıyor? Aynen vay gelmiş. Kanka niye Scuttle'a gitmedin ya? Aa, aa Pantheon. Aa, aa, ne yaptı adam?
Pinklerin orada şov yap. Ah. Ah. Ah siktir lan. Oğlum ne oynadım be?
Ne oldu?
Ya ananı s**eyim ama kaç kişisiniz oğlum? Kaç kişisiniz? Tek tek gelin lan.
Ama bu yakışmadı. Ölmedi lan. Oğlum öl lan. Öl lan. Lan öl lan. Ha tamam.
Dive'layamayız. Lan. Ah. Ah. Tansiyonum düştü. Yemin ediyorum tansiyonum düştü oynarken.
Ama ben fena fedim ha. Berkan, söyleyeyim sana onu. Haberin olsun.
Evet evet.
Dur vurma kule, niye vuruyorsun kankam ya? Ben o range'den çıkmıştım bu arada. Normalde çıktım range'den ama kule trolledi beni. Flash'ımız ihtiyacım yok flash'a da. Yine de fena trollü koydu kule ya.
Allah benim belamı versin. Q'yu nasıl kaçırırım ya? Shutdown'unu almıştım ha Q'yu kaçırmasam.
Tık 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 tık. Aa, stopwatch gitti. Aa! Aa! Adamın flash'ı yok. Gale Force'u basıp burstleyecektim bir anda.
Ananın.
Ne oluyor?
Hayır. Hayır, biliyordum onu yapacağını. Hayır, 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 hayır. Neyse bir şey olmaz. Şunu aldık arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok ona da.
Thresh is annoying. Ooh. Ooh.
O ne koyayım, o ne oluyor?
Çoktan dibindeydik adamın. İyi canlandı.
Ananı al. <laughs> Aga bunu klip almayın. Hep böyle pozisyonlarla düşüyoruz sonra YouTube'a ya.
Bak şunu atıyorum. Herkes mal oldu. Öldüm ben. Aha. Yeter.
Sen gittin ya arkana bakmadan, bir elveda bile demeden. Bunu mu hak ettim ben? Yaşanan anılar bu kadar mıydı hemen? Değerim var mıydı gözünde? Bir kalemle silip gittin aniden. Şimdi seni arıyor gözlerim. Gözlerim o gülüşünü özledim çetim. Hadi eyvallah.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?